Dün bir ihbar geldi. İşin açıkçası Keşan Belediye Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde nöbetçi arkadaşlar aradılar. Ali Kale İlkokulu'nun önündeki çöp konteynerinin içinde çöpçüler çöpü toplarken, işçi arkadaşlar çöpleri toplarken bir kutunun içinde beş tane gözleri açılmamış köpek yavrularını bulduklarını bildiriyorlar Veterinerlik Müdürlüğü'ne. Oradaki arkadaşlar da beni aradılar. Benim evime getirdiler. Beş tane, dört tanesi erkek, bir tanesi dişi olmak üzere dört tane daha on günlük bile olmayan köpek yavruları. Biz her zaman, işin açıkçası çok hastayım ve çok üzgünüm. Biz her zaman diyoruz ki insanlara lütfen annelerinden ayırmayın ya da kısırlaştırın. Keşan Belediyesi zaten bu kısırlaştırmayı yapıyor ve diğer belediyeler de zaten yapmaya çalışıyorlar ama Keşan'da bu işlem çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Biz de diyoruz ki her zaman bir sokak hayvanı bir bahçenize doğurduysa eğer ya da kendi köpeğiniz doğurduysa eğer bunu çöpe, çöp kutusuna atmak hangi Müslümanlığa sığıyor ben anlamadım. Hangi insanlığa, hangi Müslümanlığa, hangi canlının nasıl vahşice bir çöp konteynerinin içine kutu içinde atar, bunu çözmüş değiliz biz arkadaşlarla. Çok üzgünüz. E, dün, dünden beri besliyorum biberonla, e, köpek süt tozuyla. Fakat ben e, arkadaşlardan da destek istiyorum. Hepsi bende. Ben de Keşan'daki bütün dostlarımızdan e, bunlar için biberonlarını vereceğim, süt tozlarını vereceğim. Sadece onlara sıcak yuvalarını açıp bir kutunun içinde büyüyene kadar, büyüdükten sonra da zaten mama yer hale geldikten sonra da ya sahiplendiririz ya da aşılarını yaptırır, can evine koyarız, kısırlaşana kadar bakarız. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Şu zor günlerimizde birbirimize ihtiyacımız varken, birbirimize sığınmaya, kenetlenme ihtiyacımız varken, hangi canlı olursa olsun onu korumaya çalışırken, hele ki ihtiyacı olan bu çocuk olur, e, sokak hayvanı olur, yaşlı birisi olur. Yani canlı, bizim için canlının canı önemli. Ve bu arkadaşlar, atan arkadaşlara da şunu söylüyorum. Neden? Neden bir anneden ayırıp da neden çöp kutusuna atarsınız? Çöp kutusuna atılıp da oradan preslensin mi istiyorsunuz? Öl, ölsünler mi? Acı mı çeksinler istiyorsunuz? Nedir derdiniz? Yani çok üzgünüz. Biz toplum olarak ne oluyor?